Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.